Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selam. Tirident A elli üç Pro arka kapak nasıl sökülüyor onu sizlere paylaşacağım. Arka kapak kırık, lakin nasıl söküleceğine dair sizlere bilgi vermek için video çekmekteyim. İlk önce arka kapağı ısıtmamız gerekiyor. Arka kapak camdır. Şöyle hava makinesiyle ısıtıyoruz. Hava makinesi yoksa elinizde saç kurutma makinesi sıcak kademeye getirerek aynı işlemi yapabilirsiniz. Hava makinesini aynı bölgeye tutmamanız gerekiyor. Çünkü zarar verebilir. Bilginiz olsun. Arka kapağı sökerken ara filmler var. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Hani kaş yapmaya çalışırken göz çıkarmaya benzer. Kapağı sökerken başka parçası koparmak ya da bozmak. Arka kapağı ilk defa sökülüyor. Evet, bu cihazda kablosuz şarj özelliği de mevcut. Şu görmüş olduğunuz sarı iki yatak anakartın üzerindeki tırnakların üzerine geliyor. Kablosuz şarj orada alıyor. Şarj orada alıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde arka kapağı. Evet, Tirident A elli üç Pro arka kapak bu şekilde sökebiliyorsunuz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.